14 Mayıs'ta yapılacak seçimlere 22 gün kala, HDP destekli koalisyon masası toplumun sinir uçlarına dokunan bir siyaset tarzı benimsemeye devam ediyor. Verdikleri vaatler toplumda karşılık bulmayan koalisyonun aktörleri, son olarak Kürtlük, Alevilik ve Sünnilik üzerinden bir provokasyona girişti.
Önce,
Kürt provokasyonu. Koalisyonda yaşanan uzun pazarlıklar sonrası ortak aday olarak açıklanan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, soluğu ilk olarak HDP'nin yanında alırken, oturulan pazarlık masası sonrası sergilediği kirli siyaset örneklerini artırmaya başladı. Kılıçdaroğlu, milyonlarca Kürt'e terörist muamelesi yapılıyor şeklinde iftira atarken, bu yöntemle Kandil'in siyasi uzantısı HDP ile yaptığı işbirliğini meşrulaştırma çabası içerisine girdi. Kürt provokasyonu sonrası CHP lideri bu kez de gündemde herhangi bir konu olmamasına rağmen çektiği bir video ile Alevilik çıkışı yaptı. Sosyal medya hesabı üzerinden bir video paylaşan Kılıçdaroğlu, Türkiye'de mezhep tartışmaları yaşandığını ve sistemin ayrıştırıcı olduğunu iddia ederek akıl almaz bir algı operasyonuna girişti.
CHP'nin yayın organı
Halk TV'ye katılan Davutoğlu, Kürt ve Alevi başlıklarını açarak askerin deprem bölgesinde sahada olmadığı iftirasını da araya sıkıştırıp toplumun sinir uçlarıyla oynayan açıklamalar yaptı. Davutoğlu, ben çok korktum ne zaman biliyor musunuz? Depremin 3. günü Adıyaman'a gittim. Tek bir asker yoktu o sokaklarda.
Orada organize bir grup
gitse bir Alevi veya bir Kürt köyünde bir katliam yapmaya kalksa önünü durduramazsınız, ifadelerini kullandı. Davutoğlu bu sözlerinin ardından bir de sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yaptı. Kılıçdaroğlu'nun Alevi paylaşımına göndermede bulunan Gelecek Partisi lideri, Sünni başlığıyla bir paylaşım yaptı. Söz konusu videoda Kılıçdaroğlu'nun yürüttüğü kirli algılara destek veren Davutoğlu, evet, ben bir Sünniyim ama Alevi vatandaşlarımızın hakkını korumak, savunmak öncelikle benim görevim, ifadelerini kullandı. Davutoğlu, Kemal Bey'e selam ediyorum. Mesajınız alınmıştır.
Ve eminim ki bizim
mesajımız da bütün toplum tarafından alınacaktır, dedi. Kemal Kılıçdaroğlu ve Ahmet Davutoğlu'nun körükleyerek Adıyaman'ı işaret ettiği provokasyon sonrası bölgede Kılıçdaroğlu'na tepki gösterildi.
CHP yandaşı
isimler ve CHP medyası olayı, Kılıçdaroğlu'na saldırı şeklinde servis etti. Altınok'un yazısı şu şekilde: Demokratik dünyaya mensup laik bir hukuk devletinde, Cumhurbaşkanı adayının kendini mezhebiyle tarif etmesi, ayrımcılığa karşı dik bir duruşmuş. Hadi oradan. Faşizm konuşma yasağı değil söylem mecburiyetidir. Bu çağda devletin bile artık vatandaşına soramadığı için kimliklerden çıkardığı mezhebi, siyasetçinin kendine sıfat seçerek siyasileştirmesi ayrımcılığı körükleyen bel altı bir tavırdır. Çünkü toplumumuzda ve siyasette böyle bir konu, tartışma yok. Alevi misin Sünni misin, diye soranı attan düşmüşe çevirirler. Her konuda olduğu gibi Aleviler ile ilgili nefret söylemine başvuran marjinal bir kesim olabilir. Neler yok ki?
Kimileri
de rahibelerle fotoğraf çektirip yolda gördüğü çarşaflıya, İran'a git diye bulaşıyor.